Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Eğer buraya yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Büyüyen ailemizi desteklemek için katıl butonuna dokunun ve manşetlerin ardındaki gerçek hikayeleri duymayı seviyorsanız bu videoyu beğenin. Bugün Türkiye'nin en sevilen ikililerinden Hande Erçel ve Kerem Bürsin'den bahsediyoruz. Bir zamanlar kimyaları milyonları aşka inandıran, şimdi ise yeni bir başlangıcın kapısında duran bir çift. Yakın zamanda asterisk Türkiye'nin en güzel kadını seçilen Hande Erçel, her zaman çekiciliği, zarafeti ve göz alıcı duruşuyla hayranlık uyandırmıştır. Ancak son zamanlarda adı kırmızı halılar veya fotoğraf çekimleri nedeniyle değil, çok daha kişisel bir şey, aşk hayatı nedeniyle gündemde. Ekranlardaki ünlü aşklarının gerçek hayatta da bir ilişkiye dönüşmesiyle Hande ve Kerem ülkenin gündemine oturdu. Aşk hikayelerinde her şey vardı: tutku, kalp kırıklığı ve yeniden bir araya gelme. Ancak yakın çevrelere göre yeni bir gelişme yaşanıyor. Haberlere göre Hande, Kerem'e birlikte yaşamayı teklif etti, bu da onun ciddi ve kalıcı bir ilişkiye hazır olduğunun bir işareti. Yakınları bunun anlık bir karar olmadığını söylüyor. Hande, vaatlere değil, varlığa dayalı bir ilişki istiyor. Yoğun programına ve uluslararası şöhretine rağmen artık lüks ve şöhretten çok, sakin sabahlara ve gerçek bağlara değer veriyor. Her zaman sakin ve düşünceli olan Kerem'in anlayışla ama aynı zamanda temkinle karşılık verdiği bildirildi. Arkadaşlarına, "Ne istediğini çok iyi anlıyorum. Ama biraz zamana ihtiyacım var," dedi. Bazı taraftarlar bunu bir tereddüt olarak algılarken, bazıları da saygı olarak gördü. Sonraki adımının gerçek ve kalıcı olmasını isteyen bir adamın sözleri. Han'a yakın zamanda verdiği bir röportajda, "Bir kadını güçlü kılan nedir?" sorusu soruldu. Ve onun cevabı çok şey anlatıyordu. Bir kadının kendini güçlü hissetmesi için öncelikle kalbinde huzur olması gerekir. Hayranların bu cümleyi kısa sürede şu anki ilişkisiyle ilişkilendirmesiyle bu cümle viral oldu. Birçok kişi Han'ın artık heyecan peşinde koşmadığına inanıyor.
O güvenli ve istikrarlı bir sevgi için huzur arıyor. Paris Moda Haftası'ndan döndüğünde Han ışıl ışıl ve mutlu görünüyordu. Hayranları onun ne kadar sakin ve mutlu göründüğünü fark ederek huzurlu görünüyor. Belki aşk yeniden ritmini bulmuştur gibi yorumlarda bulundular. Ve belki de haklılar, çünkü hem Hande hem de Kerem yenilenen bağlarını gizli tutmuş olsalar da kamuoyuna yaptıkları açıklamalar başka bir hikaye anlatıyor. El ele tutuşurken, birbirlerine aynı kıvılcımla gülümserken görüldüler, sanki zaman eski yaraları iyileştirmiş ve yeni bir şeye yer açmış gibi. Han'ın işleri bir üst seviyeye taşımak, hatta belki de evliliğe kadar götürmek istediği yönünde söylentiler yayılıyor. Uluslararası kariyeri ile Türkiye'deki yaşamı arasında denge kurmaya odaklanan Kum, işleri ciddiye alıyor gibi görünüyor. Kendisine yakın bir kaynak, Han'a bir söz verirsem, bunun gerçek ve kalıcı olmasını